Merhaba kara hindibağlarım. Bu evet bu, bu benim ikinci videom olmuş oluyor. Aslında bir hafta sonra çekecektim ama şimdi çekmeye karar verdim. Çünkü en yakın arkadaşım geliyor. Şu an uçağı aslında inmiştir. Ben, biz bir yer aradık, orada buluşacağız. E, arkadaşım bir süre bende kalacak. O yüzden çok heyecanlıyım. E, şimdi almak için gideceğim yanına. Bunu da dedim ki hazır madem arkadaşımın yanına gidiyorum, onu falan göreceğim. Ben de bunun bir video halini getirebilirim dedim. Şimdi son hazırlıklarımı yapıyordum ben de. Parfüm sıkacağım. Hmm. Geri koyalım. Evet, e, hayvanlarımı da yem verdim az önce. Onlar yemini yer. Bu arada tekrardan belirteyim. Bu ikisi için güzel isim önerileriniz varsa aşağıdaki yorumlara belirtebilirsiniz. Bir kişi belirtmişti. Onunkiler güzeldi ama, ama diğer seçeneklere de bakalım tabii ki de biz, değil mi? Evet, e, buluşma yerine kadar hoşça kalın. Gerçi buluşma yerine kadar uzaklıkta bir telefondan bir bakmam gerekecek. <laughs> Her neyse, hadi görüşürüz. Evet, şeker mi şeker canlarım benim. Buluşma yerine geldik. Zaten görüyorsunuz elinde bavulla gelmiş olan arkadaşımı. Onlara merhaba demek ister misin? Ayrıca kendini tanıtabilirsin. <clears throat> Merhaba, benim ismim Lara. yirmi yaşındayım. Buraya geldim. Normalde Almanya'da yaşıyorum. Ee, burada da birkaç arkadaşım ve akrabalarım var ki arkadaşımı. Akrabalarımda kalacağım ama birkaç günlüğüne arkadaşım Florida kalmayı planlıyorum ve sonrasında işte bakacağız. Yani ismim <laughs> Lara. Sanırım biraz heyecanlısın Lara, değil mi? Evet. Peki ne yapalım? İlk önce eşyalarını bize bırakırız. Sonra da e, seni birkaç yere gezdirmek istiyorum. Aa, tabii olur. O zaman eşyalarımızı bırakalım seni evine. Sonra da nereye gezelim? Yolda düşünürüz orasını. E, ve siz takipçilerim bizim gezeceğimiz ilk yeri göreceksiniz, tamam mı? Şimdilik biz eve gidiyoruz ama siz bizi farklı yerde göreceksiniz. Hadi bakalım. Evet sevgili takipçilerim, birlerim benim. Geldik. Buraya geldik. Buraya gerçi ben çok eskiden gelmiştim. Bir ay önce falan ve en yakın arkadaşım tekrardan gelmek istedim. Yakın dedim. Bizi kaç saat yürütüyorsun ama Flora. Ne bileyim, aklımda yakın kalmış işte. <laughs> Neyse gel geçelim. Dur ilk önce buradan bir menüye bakalım. Hmm. Ya aslında masalarda da menü yazıyordu ama bir bakalım bakalım. Hmm. Sanırım ne yiyeceğime karar verdim gibi. Sanırım ben de ama umarım bu menülerden vardır. İlla vardır. Ya gel şu masa boş, şuraya oturalım. İyi de burnun birini yemeğini toplamamışlar ki. Toplarlar herhalde birazdan. Neyse. Ee, tekrardan araya giriyorum. Biz yemeklerimizin geldiği kısmından sonra açarız burayı. Şimdilik kapatıyorum. Evet, siparişlerimiz geldi. Siparişlerimiz. Bence güzel bir gibi. Bence de.
Ay. Nem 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 nem. <clears throat> Gerçekten güzeldi. Neyse e, al kamerayı sen istersen biraz takipçilerimle konuş. Ben hesap ödüp geliyorum. E, merhaba. Benim ismim e, Lara. İşte buraya geldim Almanya'dan filan. Birkaç gün ya da birkaç hafta kalacağım. Gerçi yani o yüzden kalacağım süre belli değil. E, siz de aşağılara isterseniz aşağıdaki yorumlara video fikirleri önerebilirsiniz. Çünkü Flora kamera kayıt halinde olmaz iken e, aklımda hiç video fikri falan yok demişti. O yüzden e, aşağıdaki yorumlarda video önerilerinizi bekliyoruz. Ben bir bakayım hesabı ödemiş mi arkadaşım? Ha, geliyorum geliyorum ödedim. Bir lavaboya falan da uğradım da. He, anladım. Peki şimdi ne yapacağız? Videonun kapışını kapaşı... Ay. Neyse gel. Tamam. Sana videoyu kapatacaksın değil mi? Aynen öyle. Gel şu banka oturalım kapatalım. İstersen sen kapanış yapmayı dene. Çünkü ben geçen de video yaptığı için ilk videomda kamerayı kapatmayı unutmuşum. Sonra editlerim orayı kesin falan demişim ama <laughs> tahmin et ne oldu? Onu da unuttun değil mi? Aynen öyle. Sana ilk videomu izlettirim eve geçince. Tabii ki olur. Merak ediyorum ilk videonu. O zaman kapanışa geçelim. Aynen öyle. Eğer Flora'yı daha çok görmek ve izlemek istiyorsanız videolara beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve tabii ki de seni de görmelerini istiyorlarsa. Birkaç, birkaç hafta kalacağım ama neden olmasın. Her neyse görüşürüz takipçilerim.